Arkadaşlar merhaba. Ee, uzun zamandır video çekmiyorum biliyorum. Ama yani uzun zamandır video çekmiyorum, özür dilerim. Ama bugün çok güzel video göndereceğim. Bakın. Ee, evim böyleydi zaten, hatırlıyorsunuz. Ee, bug'a girdim. Bir dakika şunu çekeyim. Şimdi arkadaşlar uzun zamandır video atmıyorum. Biliyorum, özür dilerim. Ama artık düzenli video gelmeye atmaya çalışacağım. Tamam. Ee, ben uzun zamandır video atmamam, siz beni takip etmeye devam ettiğiniz için çok teşekkürler. Tamam, şimdi oyuna biraz başlayalım. En son Şehircraft'ta böyle bir yerdeydik haritada, biliyorsunuz. Bu altıncı bölüm oluyor sanırım. Bir dakika, bunun, aa, bu aşağı diğerinden farklı. Bir dakika, bir şey düştü ha. Abi bu zeytin ağacı acaba satılıyor mudur? Deneyeceğim, satılıyorsa çok işe yarar. Belki zeytin, zeytin pahalı, neyse. Arabamıza binelim. Arabam sanki biraz kırılmış gibi duruyor. Arabam benzin yok. Niye? Vardı en son. Anahtarı alalım da. Araba niye benzin yok? Acaba bir adam arabaya e, götürdü mü? Arabaya en son benzin vardı değil mi? Bir dakika. Benzinin fiyatı ne? Benzin geçen bölümde bu kadar değildi. Çok paralı olmuş ya benzin. Tamam, o zaman bir şekilde para kazanmalıyız. Şunları toplayacağım. Bunlar bakalım satılıyor muymuş? Uzandı video atmıyorum ya, bayağı bir değişiklikler olmuş. Birkaç yeni şey gelmiş haritaya. Mesela futbol sahası gelmiş küçük. Şöyle e, yemek satan kazıkçı var. Yaşlı adam çiftçi üç gold veriyormuş. İyi. üç gold iyi. İyi para. yirmi sekiz e, on altı mı bir elmas ediyordu? Tamam, evet öyleydi. altı elmasa ihtiyacımız var. Girelim bakalım. Ayşe var. Doğru mu hatırlıyormuşum? Ha evet, doğru hatırlıyormuşum. iki elmas. Bayağı bir para ihtiyacımız olacak ve bizim bir tane tarlamız var. Onu hatırlıyorum. Ee, tarlaya gidelim. Tarlamız şurada çünkü yeni belediye başkanı bizim tarlamızın orada olmasını istemiyordu. Bakayım buradalar mı yok. Ve buraya bir şey yapılmış. Hastane yapılmış galiba. Önde H S var. Neyse. Tamam, buraya girelim. Şuradan evin tapusu tamam. Şu an bayağı domatesleri topluyorum. Zaten domatesimiz de varmış. Ee, çok iyi para gelir bundan. Şöyle topla topla. Çok iyi ya. Bayağı bir zengin oluruz biz. Biz domates sayesinde zengin olduk. Tamam, şöyle toplamaya devam edelim. Bayağı da bir tohum çıktı. Ben bu tohum... Acaba bir çiftlik mi yapsam kendime ya?
E, bu kadar mı? Ne kadar? Bayağı bir istek e, şeyimiz geldi. Ha, şurada da var. Şunu da alalım. Tamam, bunu da aldık. Bayağı bir şu anda <clears throat> şeyimiz var. E, domatesimiz var. Şuraya da bir ev varmış. E, belki yeni bir eve taşındı. Bakın bir hastaneye bakın. Hastaneyi merak ettik. Yani normal bir hastane. Şu ama daha doktor gelmemiş. Şurada bakın benim vücudum var. Görüyorsunuz. Bu benim vücudum işte. Şu kafa tasları falan var işte. Röntgen var. Şurada öyle insanları şey, <laughs> öyle insanları, hasta insanları etmek için bir şeyler var işte. Televizyon var hatta şurada. Acaba evimize yeni eşyalar mı alsak? Televizyon falan mı alsak? Tamam, şimdi şeye gidelim. E, evimize geri dönelim. Yok, evimize dönmeden önce iki şey var. Bir arabamız nerede? Neyse ama arabayı sonra buluruz. Şunları satalım. Sonra parayı elmasa çevirelim. Elmaslarla da benzin alalım. Ya bizim acaba hasar da vermiş. Şunu iyileş, biraz arabayı tamir ettirelim. Tamam. Şimdi ne kadar alabiliyorsam alamıyor muyum? Neyse hadi alalım. Bekleyeceğiz otuz saat. Bayağı da varmış. Ee, şu şey fidan da ekeyim de büyüsün. Tamam, şu an bayağı bir oldu bizde. Bu altı tane elmas demek. altı tane elmas değil, yok. Bir tane bile elmas değil şu anda sanırım. Bayağı var ama en azından. Burada traktör satılıyor muydu ya? Soramıyorum, neyse. Bizim aslında şeyimiz yok. Bir tane taş şey alalım. Traktör, seeder. Seeder alabiliyorum aslında. Bir dakika. Ama traktör A T V'm var. Bir tane seeder mi alsam? Belki sonra bakarız. Ee, bir şey merak ettim. Buğday satılıyor mu? Yok. Buğday, buğday satılmıyormuş. Şöyle şunu da şuraya koyalım. Almaya devam edelim. Bayağı bir varmış elimizde. Arkadaşlar benim uzun zamandır video göndermiyorum ama size video, e, videolarıma baktığınız için teşekkür ederim. Tamam, abone olmayı unutmayın diyeyim şimdiden. E, toplam altmış üç tane. Uf, bayağı bir oldu. Toplamaya devam edelim. Hadi. Keşke bu moda şöyle bir şey gelse. Böyle shift'e bastığımız zaman veya C T R D ile bastığımız zaman hepsini bir anda satabilsek. Böyle bir şey gelse çok iyi olurdu ya. Tamam, almaya devam edelim. sekiz tane de şurada var. altmış dört bayağı fazla, iyi.
Basa benzin bidonu ama bitmiş hepsi. Hadi bu sonuncusu olacak. Son gelmem oldu bana sanırım. İnsanlar da bu adam da domates ne kadar çok <laughs> seviyormuş. Bu domates sattığı insanlar acaba domates ne kadar çok seviyormuş ya. Tamam, bir kere daha geldi. Çok iyi bir şey ama artık canım sıkılıyor. Hadi daha video geçeceğim hadi. Hadi. Şunu şuraya koy. Ya, dur yanlış bastım. Bu son. Bu kesinlikle son. Hı, evet. Hepsi bitti. Şimdi bunları bankaya gidip biraz bozduralım. Belki bu oyunda sadece böyle biraz oynayacağız, o kadar. Şimdi bankaya girelim. Ayşe ablamız burada. Bunun hepsini şimdi altın yapacağız. Oho. İşte altın yapmak daha kısa sürüyor. Ben şu anlık bir elmas alabiliyorum. Hadi. Ee, kırk elli elmas bistek yok, bistek altmış, elmas etmez. Bu kadar mı? Tamam. Elmas yapalım şimdi hepsini. Ha, dur, elmaslarımı yanlışlıkla böyle yaptım. Hepsini şimdi elmas hangisini yapıyoruz? Elmas. Bir dakika kafam. Ha, tamam, şunu da yapacağız şimdi hepsini elmas. beş, e, bu kadar da sekiz tane de elmas. Bir tane mi alabiliyorum sadece? Cidden bir tane mi alabiliyorum? sekiz elmasa. Of, benzin ne kadar pahalı olmuş ya. Bir tam benzin de bu kadarmış. Benzin ne kadar pahalı olmuş. Araba fiyatına benzin alıyoruz ya. Arabamı birazcık devam ettireyim. Şuraya, şunu da şuraya dikelim, bu büyüsün. Neyse, bunu hiç sorgulamayalım. Ee, benzini arabanın şurası duruyoruz. Şimdi bu kadar benzin aldım. Hiçbir işime yaramayacak. Ya yarayacak ama çok pahalıymış benzin ya oyunda. Ne kadar pahalı yapmışlar. Bitti mi hepsi? Hı. Şu an şuraya tak. Şöyle yapalım. Şu arabacıya gidelim. Bir bunu tamir ettirelim. Biraz bozulmuş gibi duruyor. Bir sanırım bunu bizden gizlice almış ama kim? Ee, bir dakika. Tamam, gelelim. Bunu bakın. Görüyor musunuz? Biri bozmuş. Tamam, biz gidelim. Acaba bir şey, bir elması bir şey satıyorlar mı? Elmas motor bu çok pahalıymış ya.
Arabalara gelelim bakalım. Yeni bir şey gelmiş mi? Offroader var mıydı hep ya? dört zümrüt. Çok pahalı. Ben bu kadar parayı nasıl yapabilirim? Bir tek buradan alabilirim. Burada ya da sonra gelir. Şu, e, şurada sanki bir abimiz vardı. Evet, bir tane canavar gibi bir şey vardı bu. Bu eski bölümlerde de vardı. İzleyenler bilir. Sea Sand Rose. Sea Sand Rose. Burada artık evden düştüm. Beni oraya geri götürsen para vereyim. Böyle bir şey işte. Ve aslında bunun görevini yapsak da onu bulutlardaki evine nasıl göndereceğiz? <laughs> Neyse tamam, sürmeye devam edelim. Şimdi ne yapsak birazcık ya? Bir şey markete bakalım. Ne kadarmış her şey. Belki bir şey satın alırız marketten. Şimdi gel bakalım. Pardon pardon. Işık nereden geliyor? Ha, şuradan geliyor. Tamam. Ee, şunlardan alabiliyorum. Bir tane. Aa, yanlışlıkla bundan aldım. Bundan almayacaktım. Neyse. Televizyon yoktu sanırım bizim evde. Ben bir televizyon mu alsam? Bir televizyon alalım. Şu televizyon almaya gidelim. Bu benzin bidonu da atmayacağım. Bu şu anda elmas. Elmas değerinde. Elmastan daha pahalı hatta. Şuraya doğru gelelim. Hmm. Biz yanlış yere geldik ya. Bankaya gidecektik. Tamam, gidelim bankaya tekrardan. Suya düştüler var bir şey olmaz. Bu araba her yere gidiyor. Şimşek düştü ağaca da evimi yakmasın. Neyse tamam. İşte Ayşe ben geldim. Ee, benim her şeyimi altın ya. Şimdi on bir tane, hatta bir tane de şey yapalım. Bir tane de on tane de demir yapalım, ne olur ne olmaz diye. Tamam, çok iyi. Gidelim şöyle. Gidemedim ha. Ee, yeniden e, mobilyacıya gelelim. Şöyle bir park edelim. Tamam, şimdi bakalım. Televizyon alacağım bir tane de. Evimde sanki televizyon yoktu. Varsa da bittim. Çünkü tüm param bitti. Bir tane de coffee table alalım. Birazcık mutfak eşyalarına bakalım. Şu buzdolaplarından bir tanesini alsak mı? Tabii paramızı yetse <laughs> alacağız. Ee, yatak odasına gelelim. Hmm. Bir tane şunlardan alalım. Tamam, evimize bir şimdi gidelim. Bak bunları da biraz yerleştirelim. Bir tane hamburger varmış, alayamamışım. Neyse, acıkmadım. Acıktığım zaman yerim.
Hop, şunun içinden geçiyorum. Tamam. Şöyle park edelim. Umarım bir adam yine almaz. Bir dakika, üst anahtarı alalım. Aa, biz galiba geçen bölüm anahtarı üstte mi unuttuk? O yüzden mi aldı bilmiyorum. Sanki unutmamıştık ama ya. Alamadım. Hı. Anahtarı aldık şimdi. Bunları eve yerleştirelim. Sanırım televizyon yoktu bizim evde. Tamam. Ee, şunu şuraya yerleştirelim. Üstüne de şöyle televizyon. Hop hop power bir şey açıl bir şekilde sen. Ama televizyon üstüne yanına düşme ihtimali daha yüksektir. Neyse tamam, bir şey olmaz. Hmm, şuraya bir tane coffee table koyalım. Hatta anahtarı da şuraya bırakalım. Tamam. Şunu da en üst kata bırakacağım. Ee, ya zaten bize bunlardan varmış ya. Neyse üstüne koyayım. Bunun içine eşya bırakabiliyoruz. Tamam mı? Eşyalarımızı bırakalım. Televizyon varmış zaten bizim evde ya. Gittim boşuna televizyon aldım ya. Neyse. Aşağı kata bakalım tekrardan. Anahtar değil de şuraya hamburger <laughs> koyalım. Çok lezzetli durmuyor mu? Neyse. Bir tencere tava falan var. Ee, buzdolabı almak istiyorum. Şöyle şunu kaldırıp buzdolabı almak istiyorum ama işte para yok. Orada fırın var mıydı bu arada? Fırınımız da yok işte. Çok fakiriz. Neyse bir dahaki bölüm fırın alırız. İşte bir şeyler alırız. Tamam, bu, bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu like atın, kanala abone olun. Umarım size bir, birkaç gün sonra belki yeniden, bir yeniden video göndereceğim. E, goodbye.